Türkiye Futbol Federasyonu'nun 18 Temmuz Perşembe günü seçimli Mali Genel Kurulu yapılacağı daha önceden ifade edilmişti. Geçtiğimiz hafta Servet Yardımcı Futbol Federasyonu Başkanlığı'na resmi başvurusunu yaparak birkaç gün önce de adaylığının resmiyet kazandığı Futbol Federasyonu tarafından kendisine bildirilmişti. Biz PAZARSPOR Kulübü olarak tereddütsüz hem Servet Yardımcı'nın geçmişi, UEFA'daki icra kurulu üyeliği yıllardan beri futbola yaptığı hizmetler, vizyonu, bilgisi, kültürü, eğitimi, birkaç lisan bilmesi, sevilen bir isim, sevilen bir aile ve tecrübesiyle bu göreve layık olduğuna hem şahsım adına hem de kulübümüz adına tereddütsüz ilk imzayı verenlerden biriyiz. Üye bazında ve en az 5 imza gerekirken bunun çok çok üstünde imza vererek resmiyet kazandı ama maalesef bu imzaların içerisinde Servet Yardımcı adına Çaykur Rizespor'un imzası yoktu. Bu olması gereken bir imzaydı. Rize'nin yetiştirdiği önemli ailelerden, aile olarak Rize'ye yapılan yatırımlar, yardımlar, onlarca eğitim kurumu, sağlık kurumu, en son bildiğiniz gibi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tıp Fakültesi binasının altında Servet Yardımcı binası var. Yani münhasıran Servet Yardımcı ismini yazdığı bina var. Onun dışında Rizeliler çok iyi bilirler. Onlarca bağış yatırım yapan önemli bir ailenin önemli bir ferdi. Bunun yanında Servet Yardımcı'nın listesinde olacak birinci başkan vekili pozisyonu olacak yine Türkiye'nin önemli iş adamlarından Aksa Holding'in üst yöneticisi Cemil Kazancı da var. Cemil Kazancı ailesi de onlarca eğitim kurumu, sağlık kurumu, yol, köprü, bildiğiniz her türlü desteği Rize'ye vermiş bir şahsiyet. Dolayısıyla iki tane Rize aşığı insanın Futbol Federasyonu yönetime talip olması bizi çok heyecanlandırdığı gibi Rizelileri de heyecanlandırdı. Ancak Rizespor'un burada çekimser kalıp destek açıklaması yapmaması, tam tersi diğer mevcut başkan ki onca eleştiri alan Büyükekşi'ye desteğini olduğu söylenmesi, açıklaması veyahut da onun aday olması için verilen imzalar arasında eğer Rizespor'un imzası varsa bu şık da olmadı, hoş da olmadı diyebilirim. Elbette ki Rizespor Kulübü müstakil bir kulüptür. Ama kendi iradesiyle bu imza veya destek açıklamasını yaptığını ben düşünmüyorum.
Eğer öyle bir açıklama yapılacaksa ise Servet Yardımcı adına yapılmalıydı. Üstelik Servet Yardımcı ve kazancı ya da kazancı ve yardımcı aileleri biliyorsunuz Çaykur Rizespor bir anonim şirket. Bu şirketin en büyük hissedarlarından olduğunu biliyorum. Yani bu şirket, sahibi olduğunuz şirket size destek vermeyecek. Artı Servet Yardımcı'nın büyük biraderi Hasan Kemal Yardımcı çok genç yaşta Rizespor'da genel kaptanlık, yöneticilik yapmış. Sonrasında kulüp başkanlığı yapmış. Onursal başkan titriyle de onurlandırılmış bir abinin kardeşinin de Rizespor tarafından destek görmemesi vallahi bizi çok çok derinden üzmüş ve yaralanmıştır. Sebebi her ne olursa olsun böyle bir açıklama yapmamalı. Ha, gidip oy verebilir mi? Verebilir. Dilediğine verebilir zaten. Rizespor'un başkanla birlikte 5 delegesi var. Toplam 6.
Ama
bunların bir kısmı zaten Servet Yardımcı oy verecektir. Ama benim bir Rizeli olarak, bir ben de uzun yıllar sporun içinde yönetici olarak ben hoş bulmadım. Şık da durmuyor. Önemli bir teveccühle imzaları topluyor. Servet Yardımcı önemli bir destek var. Umarım Rizespor bu eksikliğini oy verme konusunda 6 delegenin 6'sı da Servet Yardımcı oy vererek belki bir nebze izale gönlünü alabilir. Onun dışında Servet Yardımcı özellikle ikinci, üçüncü ligler, kulüpler 100 tane delegeye sahip. Onlar için çıtayı da yükseltmiştir. Ne mevcut başkan ne başkanın veremeyeceği seviyede maddi kaynaklar sağlayacağı sözünü vermiştir. Çıta yükselmiştir.
Evet.
Diğerleri de bu seviyeye yakın taahhütlerde bulunmak üzere bulundular da bu da Servet Yardımcı sayesindedir. Bu kulüpler minnet borçludur, şükran borçludur Servet Yardımcı'ya. Servet Yardımcı aday olmasaydı bugün bir üçüncü kulübüne verilecek olan maddi destek federasyon kanalıyla 3 milyon civarındaydı. Geçen sene bu 2,5'tu. Servet Yardımcı bunu bu seviye 15 milyona çıkarmıştı. Tam 5 katına çıkarmıştı. Ben gerekli desteği alacağını, büyük iddiayla geldiğini, Türk futbolunun yönünü değiştireceğini, pruvasını net edeceğini denizci tabirle diyorum. Kendisi de denizcidir.
Evet.
Yolumuzun açık olduğunu, yelkenlerimizi rüzgarla dolduracağına inanıyorum ve kendisiyle birlikte çalışmaktan, desteklemekten bir Rizeli olarak büyük keyif ve onur duyuyorum.
İşte bu güzellikte Rizespor en önde olmalıydı yanında.
Elbette yani bu rüzgarın içerisinde Rizespor'da olmalıydı.
Görünmeliydi diyoruz.
Rizespor'da destek vermeliydi.
Evet.
Ama hiçbir şey için geç değildir. Bugün o desteği vermeyen yarın oy vererek destek olabilir. Bu rüzgarda, bu çabada Rizespor'un da tuzu olmalıydı diye düşünüyorum.